Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere Binance borsasında kullanıcılar arası para transferi, USD transferi nasıl yapılır bunu göstereceğim. Olay çok basit dostlarım. Sol üstten 3 çizgiye tıklıyoruz. Bakın yukarıda ID numaramız yer alıyor. Binance kullanıcı numaramız. Bunu kopyaladık ve karşı tarafa bunu atıyorsunuz. Şimdi karşı taraf size para gönderirken bu gönderici siz de olabilirsiniz. Ne yapılması gerekiyor? Hemen göstereyim. Şimdi en sağda altta bulunan Assets kısmına geliyoruz. Bakın burada ilk etapta sizde Overview kısmı çıkacaktır. Bu örnek bir hesap, sizlere örnek olması açısından gösteriyorum. Şimdi hemen burada varlıklarımızı bir kontrol edelim. Kripto kısmında varlıklarınız gözükürken account kısmında varlıklarınızın nerede olduğu gözüküyor. Aktarım yapabilmek için spot kısmında yer alması lazım. Funding, Earn, Futures'ta bulunuyorsa varlıklarınız parça parça gönderemeyebilirsiniz. Bu yüzden sıkıntı yaşayabilirsiniz. Bundan dolayı funding kısmındaysa mesela transfere tıklayın. Buradan funding'den spot'a varlıklarınızı aktarın. Varlığınız varsa burada çıkacaktır. Veya futures'ta ise işlem emrinizi kapattıktan sonra transfere tıklayın ve yine buradan gelip spot kısmına bu varlığınızı aktarın. Spot'ta topladığınızı varsayıyorum. Bakın burada biz gönderim yapacağız Binance kullanıcı numarasına. Şimdi spot'tayız. USDC mevcut. Dilediğiniz varlığı yollayabilirsiniz. USDT'yi seçtik. USDC'yi. En altta deposit, withdrawal ve transfer var. Transfere tıklayacağız. Bakın transfer ederken bakın withdraw'a tıklayacağız. Withdraw'a tıkladığımızda send via email, phone veya ID kullanıcı numarasıyla yollayacağız. Bunu seçtik. Bakın Binance ID diyor. Biz ne yapmıştık? Binance kullanıcı numarasını karşı taraftan istedik. O bize Binance kullanıcı numarasını attı. Bu şekilde kullanıcı numarası girili. Sonrasında max dedik. Buradan bakın dilerseniz not da yazabilirsiniz. İşte şu kadar gönderiyorum falan filan. Send dediğinizde doğrulama yöntemi gelecek. Başarılı bir şekilde bir Binance kullanıcısına dilediğiniz varlığı ücretsizce bu şekilde gönderebileceksiniz. Çok basit dostlarım. Bu USDC olmayabilir. BNB yollayacaksınız. BNB'ye tıkladık. Withdraw seçeneği var ortada. Buraya tıkladık. En altta send via email, phone ID. Mailini de size gönderebilir. Phone da yine aynı şekilde gönderebilir. Fark etmez. Buraya tıkladık. Binance ID diyor ya. Buradan telefon numarasını da seçebilirsiniz. Mail de seçebilirsiniz ama en kolayı Binance ID. Hem daha garanti hem de daha kolay. Onu nasıl yapıyorduk? Bakın Home kısmına geldik. Sol üstten 3 çizgiye tıkladığımızda en üstte ID numarası yer alıyor. Kopyalayıp arkadaşınız gönderiyor. Assets'a geliyoruz. Spot'u seçiyoruz. Hangi varlığı göndereceksek onun üzerine tıklıyoruz. Withdraw diyoruz ortadaki. Send via email phone ID diyoruz. Binance ID seçili oluyor. ID numarasını, kullanıcı numarasını yapıştırıp max deyip hızlı bir şekilde send diyerek gönderimi gerçekleştiriyoruz. Binance borsasından Binance'e bu şekilde ücretsiz transfer yapılabilir dostlarım. Umarım memnun kalmışsınızdır. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.